Bahattin Kaya yaklaşık 2 yıl önce İstanbul'dan Samsun'a tip 2 diyabet ameliyatı olmak için geldi. Muzaffer Al'a kendini emanet etmişti. Bugün de oğlu Enes Bey için burada. Oğlu Enes Bey obezite ameliyatı olmak için kendini Muzaffer Al'a emanet etti. Şimdi onların hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Samsun'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İkinci kere geliyorsunuz ve bu sefer oğlunuz için ama önce biz sizin hikayenizi dinlemek istiyoruz.
Evet. Yaklaşık 2 yıl önce şeker 4 kere insülin, 2 tane hap kullanırken Muzaffer Al'ın ismini duydum. Kendisiyle öncelikle geldim, görüştüm ve konuşmaları beni tatmin etti. Daha sonra ameliyat günü aldım. Geldim, ameliyat oldum. Geldiğim akşam insülin vurdum. Sonraki gün ameliyattan sonra ne insülin, ne hap, ne tansiyon, ne şeker. Hiçbir şey yok. Muzaffer Al'a çok çok teşekkür ediyorum. Onun için oğlumu da ona emanet ettim.
Peki bu sizin sosyal hayatınızı nasıl etkiledi? Yani nasıl bir yaşam sürüyordunuz ve bugün nasıl bir yaşam sürüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, 52 yaşındayım. 70 yaşındaydım. 52 yaşına geri döndüm. 1, 2, yeni bir bahar yaşıyorum. Süper yürümemde, her şeyimde, her şeyimle beraber yeni bir dünyaya geldim ya.
Peki diyabet hastalarına öneriyor musunuz ameliyatı ve Muzaffer Al'ı?
Şunu söyleyeyim, ben yine bugün hasta olsam direkt gelirim Muzaffer Al'a ameliyatım olurum. Tüm diyabet hastalarına ricam, bu acıyı çekmesinler, bu sıkıntıyı çekmesinler. Gelsinler Muzaffer Bey'e teslim olsunlar, ameliyatını olsunlar. En fazla 3-4 gün sonra sapasağlam Samsun'dan istedikleri yere gitsinler.
Enes Bey, siz de babanızdan sonra Doktor Muzaffer Al'a obezite ameliyatı oldunuz. Siz neler yaşadınız? Sizin hikayenizi sizden dinleyelim.
Yaklaşık 2 yıl önce babamın dediği gibi Muzaffer Bey'le bir tanışmamız oldu. Babam kendisine ameliyat oldu. Çok memnun kaldı. Öncelikle hayat standartları daha iyi bir seviyeye geldi. Benim de kilo problemim yaklaşık 15 yaşından beri devam ediyor. Şu anda 30 yaşındayım. Yani 15 yıldır kilo ile ilgili sıkıntılarım vardı. Ama son 2 yılda aşırı kilo aldım. Bununla ilgili de daha önce diyetler denedim ama dünyadaki diyetlerle kilosunu sabitleyebilen kişi oranı %5. Bunu ben de başaramadım. Yani diyetle kiloyu veremedim. Babamdan rica ettim Muzaffer Bey'le benim için görüşmesi için. Kendisi beni kırmadı. Geldik Muzaffer Bey'le birlikte görüştük. Kendisi bize ameliyatın ne şekilde olacağını anlattı. Ameliyatı çarşamba günü oldum. Yani yaklaşık 4 gün önce ameliyat oldum. Bugün sağlık durumum gayet iyi.
Hani merak edenler olacaktır belki. Ameliyattan bugüne tam 9 kilo vermişim. Yani
Kaç kiloydunuz, kaç kilo oldunuz?
146 kiloydum. Şu anda yaklaşık bir saat önce diyetisyenimiz tartıda bizi tarttı. 137 kiloyum şu anda. Ve bunun ödemler olduğunu vücudumda söylüyor. Daha da kilo vereceğimi ve bunun da sürekli takip edileceğini söylüyor. Ben diyabet ve özellikle obezitede, yani kilo ile alakalı problemleri olanlara diyet ve spor işe yaramıyorsa Muzaffer Bey'in ilgisiyle, alakasıyla gerek hastane personeliyle çok iyi bir hizmet sunduğunu düşünüyorum. Tüm bizim gibi ailecek, biz baba oğul sıkıntıdaydık. Baba oğul şükürler olsun kurtulduk. Tüm bu sıkıntıları yaşayanlara tavsiye ediyorum.
Muzaffer Hocam, önce Bahattin Bey ardından Enes Bey size ameliyata geldiler. İstanbul'dan geldiler. İkisinin de hikayesi başka. Biri tip 2 diyabet ameliyatı oldu Bahattin Bey. Oğlu Enes Bey de obezite ameliyatı oldu ve sağlıkları oldukça iyi görünüyor. Siz onların hikayesini anlatır mısınız bize?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle baktığınız anda baba oğul mu dersiniz, iki arkadaş mı dersiniz, iki tane yakışıklı delikanlı ben görüyorum burada. Siz ne görüyorsunuz bilmiyorum ama vallahi ben baksam derim ki bunlar kardeş herhalde derim. Maşallah diyelim. Tabii Bahattin Bey'in şeker hastalığı problemi vardı ve şeker hastalığıyla mücadele ediyordu. O yüzden ki Bahattin Bey'e 2 yıl önce yapmış olduğumuz ameliyat, şeker hastalığı ameliyatı olarak da adlandırdığımız metabolik bir ameliyat yaptık kendisine kapalı yöntemle. 2 yıl içerisinde hayatında çok fazla olumlu değişimler oldu. Artık hayatında ilaç insülin yok, kan şekerleri dengede ve sağlıklı olarak hayatına devam ediyor. Tabii oğlu Enes Bey'in ise kilo problemleri vardı. Normalde biliyorsunuz ki aşırı kilolar da vücudumuzda birçok sağlık problemleri oluşturuyor ve aynı zamanda aşırı kilolara bağlı olarak gelecek yıllara doğru kalp damar hastalığı riski, yüksek tansiyon riski gibi çok önemli hastalıklar da gelişebiliyor. Tabii bu noktada yapılması gereken diyet ve egzersizde fazla kilolarımızı vermek. Ama maalesef genellikle bunu başaramıyoruz. Dünyada yapılan çalışmalarda da egzersiz ya da diyetle kilo verip kilosunu koruyabilen oranı %2 oranında, %98'i tekrar kilo alıyor. O yüzden biz Enes'i de değerlendirdikten sonra kendisine bir kapalı yöntemle bariyatrik cerrahi yani obezite ameliyatı uyguladık. Bugün de kendisini taburcu edeceğiz. Bundan sonraki süreci zaten kendisiyle beraber izleyeceğiz.
Peki yine tip 2 diyabet hastaları ve obezite hastaları için neler söyleriz? Onların hani bu tür ameliyatlardan korkmamaları gerektiğine dair. Zaten kendileri de bu mesajı verdiler ama bir de sizin ağzınızdan duyalım.
Şöyle zaten özellikle tip 2 şeker hastalığına uygulamış olduğumuz ameliyat yöntemini uzun yıllardır uygulamaktayız ve hem Türkiye'de hem dünyanın çok şehrinden, ülkesinden insanlar, yerli yabancı insanlar bu ameliyat için bize gelmekteler. Bu noktada tabii deneyim çok önemli. Ekibimiz olarak biz bu konuda deneyimliyiz ve uzun yıllar bu işin içerisindeyiz. Artık geldiğimiz noktalarda Uluslararası Federasyon tarafından yayınlanan bildirgelerde bu ameliyat tekniğinde dünyada en fazla bu ameliyat yapan ikinci doktor durumuna gelmişim. Birincisi bizim hocamız Sergio Santoro, onun ve ekibi. Şimdi ikinci noktada da biz buradayız. Bu bizim için sevindirici, onur verici bir olay. Ama tabii ki bizim için önemli olan şu: şeker hastalığı ciddi ve önemli bir hastalık, organ hasarına yol açıyor.
Covid-19 pandemi süresi içerisinde de hem şeker hastalığı hem obezite en yüksek riskli hastalıklar grubunda yer aldı. Ya bu ne demektir? Covid-19'a yakalandığınız anda sizde daha ağır geçiyor demektir. O yüzden mutlak surette hem tip 2 şeker hastalığı hem obezite öncelikli ve ivedilikli olarak tedavi edilmelidir. Metabolik cerrahi de şeker hastalığında ortalama %86 yapmış olduğu başarı oranıyla tedavi sağlamakta ki bu oldukça yüksek bir başarıdır. Bu başarı %75 ile 98 arasında değişiyor ama biz burada mutlaka ortalamasını söylememiz gerekiyor. Daha etik olarak ortalaması %86'dır. Yine obezite. Aşırı kilolardan kurtulma noktasında obezite ameliyatları en etkin tedavi yöntemleridir. O yüzden bunlara öncelikle ivedilikle önem verilmelidir. Biz de dilimizin döndüğü süreç içerisinde bütün toplantılarımızda, medyada bununla ilgili açıklamalarda bulunuyoruz zaten. Çünkü sağlık önemli ve biz sağlığımızı korumak için mücadele ediyoruz ama hastalandıktan sonra da mutlaka tedavilerle eski sağlığımıza kavuşmamız gerekiyor. Bunu Bahattin Bey'de sağlayabildik. Artık eski sağlığına döndü. Enes Bey'in ameliyatı daha erken süre içerisinde, onun da zaman içerisindeki sağlıklı kilolarını vermesini gözleyeceğiz.